Hepinizi, hepinizi merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi ana hesabındayım arkadaşlar. Ana hesabımızda günlük hediyemiz var. Hemen ana hesabımızı açıyoruz. Ender yazıyor. Ender yazıyor. Süper Ender oldu ve destansiye dönüşte açıyoruz. Ve iki yüz dört altın geldi. Bence güzel olmadı. Hemen dostlar buradan yeni etkinliklerimizi toparlayalım arkadaşlar. Hemen de şu anda ücretsiz efsanevi star hilesini açacağız. Hemen buradan altı yüz doksan dokuz altımızı da alalım ve ücretsiz oyuncu simgemizi de alalım arkadaşlar. Buradan da oyuncu simgemizi de kullanalım. Bence oyuncu simge, simgesi bayağı güzeldi. Buradan oyuncu simgemize gelelim. Oha, bayağı da oyuncu simgemiz var. Ha arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ana hesabımızda efsanevi star hediyesini açacağız sizlerle beraber. Bakalım buradan bir altında hiper şarj var mı? Hayır, yokmuş. Aa, gördüğünüz gibi hemen biz ana hesabımızda efsanevi star hediyesine tıklayalım, bakalım ne verecek. Evet dostlar, efsanevi star hediyemizin üzerine tıklıyoruz ve bakalım ne verecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Ve gülün güzel bir rezot rozeti geldi. Bence bayağı güzel oldu. Artık bir videonun sonuna geliyoruz. O zaman videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.